Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet ve bugün sizlerle birlikte Dying Light'a kaldığımız yerden devam ediyoruz.
First, Jank was reluctant to even talk to me, but after I mentioned what I did to Rais, the Saviors decided to give me a hand.
Huh.
They helped me get to Sector Zero.
Şimdi önceki bölüm klavye sesim falan çok gelmiş. Şu anda en az gelecek şekilde ayarladım ben onu. Şu anda buradan gidiyoruz, tamam mı? En son burada kaldıydık. Tak tak tak.
Crane?
Yeah, that's me.
Good to meet you. I'm Hazan. I'm going to be helping you change your scenery.
Öbür tarafa ne diyor la bu?
So did you take Jade through too?
Who?
She's from here. Dark hair, pretty, tough as nails.
Maybe. Don't know. We don't always ask names.
Beni geçiriyor, ben burada kalıyorum. Takip mi edeceğim seni ya? Hiç sevmiyorum takip olaylarını, biliyor musun? Çok yavaşsınız çünkü. Kayma işi niye yok lan bende? Lan! Depar atarken C'ye bas. X, Z, CTRL. Oğlum bu kayma işi de gitmiş benden, tekme de güçsüz. Neler olmuş bana ya? Belki böyle bir mekandayız diye kayma yoktur. Şunu kontrol edelim. He, söyle.
Okay. From here on out, you're on your own. The route is marked. I'll stay in touch over radio. It's been a pleasure, my friend.
Gidiyorum.
We need to do this one by one, and this man needs to go first.
But he just got here. We've been here for hours.
Lan geç istersen. Gerizekalı. Gel aynı anda gidelim istiyorsan. Zombiler dolu burada. Ne bakayım teyze? Teyze senin gözler göz değil ha. Kırmızı olur. Gidiyorum. Zombilerden de ki canlanırsa kafayı yerim. Öncelikle şuraya bir tırman. Oh, etraf çok pis. Şu an ne yapacağımı... Yukarıya çıkacağım da neyle? Oo, silahı çektim direkt. Şöyle bir dur Yiğit.
Beceri puanlarına tüküreyim. Karşıya geçmem lazım benim. Ah. Sektör 0. Ne biçim ismi var oranın da. Şimdi benim karşıya zıbam diye hoplamam lazım. Onun. Şu duvar çıkıntısından gidebiliyor mu? Hay tüküreyim sizin yapacağınız işe. Oğlum. Oraya mı çıkacağım? Yo. Belki de çıkacağım. Niye öyle diyorsun Ahmet? Çıkabilirsin belki de. Dur dur. Oha. Bunu yapmayı beklemiyordum ama yaptım. Şimdik. Ne yapabilirim ki? Şu çıkıntıya hoplarsam. Gidiyorum, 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 gidiyorum. Allah belanızı ya. Vallahi ya. Bak biz genelde şu şeylerin olduğu yerlere hoplattırıyor oyunda. Tamam. Tamam, şuraya hoplayacağız da nereden? Oradan karşıya hoplanmaz ki. Bak ama. Aha. Dur ya. Basitmiş oğlum ya. Vallahi basitmiş. Tamam. Zombi çıkmasın da karşıma. Yani çıkarsa aniden çıkmasın. Mekanlar. Neyse buradan aşağıya. Aşağıya değil mi?
We try to keep the route clear, but there may be some infected here and there. Shouldn't be a problem for you, though.
Öldün mü? Birkaç mı? Baya birkaç tane varmış ya.
Çok iyi koydum onu. Ne demek oradan gideceğim ya? Çatapatlarım nerede? Ya bana bunu yaptıracak mısınız? Cidden hı? Tamam mı? Dur lan, oynaşmayın. Uf, ikisini yo. Ya oğlum sen. Ana patlayan varmış. Allah'tan uzakta patladı. Lan oynaşma. Hepsini öldürdün mü? Niye geliyorsunuz la oğlum? Yanıyorsunuz, yanıyorsunuz la. Yanarak öldüler la. Evet, başımın belası gene burada. Sektör sıfırın içinden geçeceğim. Aç bakayım. Ha, bunu da ben öldürdüm, doğru. <laughs> Bir ses duydum ama yakında beklemiyordum. Benim tekmem niye bu kadar güçsüz bir tekme oldu ya? Vallahi hiç iyi bir tekme değil şu anda tekmem. Bir de ısırık yedim ya. Ana.
Yukarılara bir yere çıkmam lazım. Ana! Az daha tutunuyordum la oraya. Oh tamam. Ana! Tırmandı bak hele. Oh. F. 16 dolar. O hiç hoş olmaz biliyorsunuz mu? Şemalar. İlk yardım. Ben hatta şu alttaki zombileri de temizleyeyim bir sonraki geçişlerimiz için. Senin ölmen lazım. Ana! Hayır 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 hayır. O ne yaptı lan? Buradan.
Vay canına. Allah'ım. Gittim. En malca yerde düştüm. Ben niye tutunamadım oraya? Tutundum bak şimdi. İlla böyle mi yapmak lazımdı? Devam da etmiyor ki öyle. Şimdi de etti. Ya ben bu oyundan bir şey anlamıyorum ha. Vallahi. Bunu açıyorum. Helal edin. Buranın sahipleri kanalizasyonda yaşayanlar.